Hello! Tiplemeler serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bayağı uzun zamandır tiplemelerle ilgili hiçbir şey çekmiyordum. O yüzden artık yeni bir bölümünün gelmesi gerektiğine karar verdim. Ve Instagram'da size sorduğumda en çok istenen tiplemeler videosu yılbaşındaki insan tipleri oldu. Bu yüzden şu anda onu çekiyorum. Yani birazcık uyumlu olsun <laughs> diye de böyle saçma sapan bir şeyler yaptım. Sesim gitti. Ayrıca arkamda görmüş olduğunuz ağaç Genze'nin yeni bölümüyle alakalı. 3. sezon 1. bölümde Tiplemeler serisinin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya en az 120 bin like yapıyoruz. O zaman hemen siz şu anda like atarken ayrıca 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 kanalıma abone olurken ben sizi videoya doğru ışınlıyorum. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. 3, 2, 1, geç!
Hocam çekiliş yapacaktık.
Aa evet doğru.
Çekiliş kağıtlarını hazırlayabilir miyim?
Ben hazırlasam.
Ben hazırlayacağım.
Hazırla kızım.
Tamam hocam ben hazırlıyorum. Hmm, senin adın neydi?
Şekerpare.
Karıştırıyorum. Hadi gelin. Ya yavaş gelin. Ne yapıyorsunuz? Abanma. Çek. Çek. Sen ay inşallah sana çıkmam. Sen kesin kitap falan olursun. Ya abi ne yapıyorsun ya? Çekiştirmesene sırayla dedim. Kanka çek. Beni çek beni çek. Kimse kalmadı başka kim kaldı?
Ben de varım.
Al çek. Sonuncusu bana kaldı. Bu ne ya? Ya hocam tekrar yapsak olur mu? Hocam limit koyabilir miyiz?
Ne limiti ya?
Ya
Ya hayır ya limit falan koymayalım.
Çok saçma.
Abi ne alaka ya? Herkesin durumu iyi olmak zorunda mı? Niye gideyim bir hediyeye o kadar para vereyim? Her şey para değil.
ya buna ne alacağım ki? Şşt, sana kim çıktı? Söylersen ben de söylerim.
Sana ne? Ya hayır söyleyemem.
İyi ya söyleme. Sana kim çıktı? Söylersen ben de söyleyeceğim bak.
Hayır söyleyemem.
Üf, sanki söyleyince ne oluyor ya? Allah Allah. İyi be söylemeyin. Ne hediye alsam ki ya neyi beğenir? Kalem alsam bir tarafıma saplar, kitap alsam kafama fırlatır, kıyafet alsam kesin beğenmez. Ya bu yılbaşı çekilişleri ne kadar gereksiz bir şey ya. Lan biz hediyeleri bugün mü dağıtıyorduk? Ben onu unuttum ya. Sana hediyeyi getirmeyi unuttum ama vallahi aldım bak. Vallahi aldım. Evde kaldı. Bugün getireceğimizi bilmiyordum. Ya tamam yarın getireceğim ya söz.
Allah belanı versin ya. Getirme.
Ah, çok teşekkür ederim. Bu hayatımda aldığım en güzel hediyelerden biri.
Çocuk menüsünden çıktı.
Olsun en azından ince bir davranış. Ne kadar güzel. Hmm. Çok güzelmiş.
Eğer kokusunu sevmezsen değişim kartı var.
Aa var mı? Tamam. Değiştiririm o zaman. Sağ ol sağ ol. Güzelmiş.
Hocam dağılmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Herkes baksın buraya. Hayır
Hayır,
Hayır
hayır hayır
hayır
ya.
söyleme
söyleme
Hayır
söyleme.
sakın.
yapmayın şunu.
Hepinizi ne kadar özleyeceğimi unutmayın. Yani çünkü uzun bir süre görüşmeyeceğiz biliyorsunuz. O zaman hepinize seneye görüşürüz.
Al işte ya.
Al işte ya.
Görüşmeyelim.
Yapacağın espriye.
Komik de ama kabul edin.
Tamam 2023 belki benim yılım değildi ama 2024 kesinlikle benim yılım olacak.
Hayaller.
Önce çok fazla ders çalışıp ortalamamı yükselteceğim. Sonrasında paramı biriktirip güzel bir bilgisayar alacağım. Ardından üniversiteyi kazanacağım. Sonra düzenli ve çok güzel bir ilişkim olacak. Mükemmel arkadaşlıklar kuracağım. Ve son olarak yazın şehir dışında efsane bir tatil yapacağım. Bu yıl kesinlikle benim yılım olacak.
Hayatlar.
Kızım sana bilgisayar aldım. E, bu tost makinesi.
E bu paraya o kadar.
Alo.
Seni aldattım.
Ne? Kimle?
Seda'yla.
Ben ne canım?
Şaka mı?
Yo gerçek kandırdık Nazlı yari.
Allah belanızı versin.
Ayrıca sınavlar açıklanmış baksan iyi olur.
Hadi her şey kötü geçti. İnşallah bu iyidir ya. Ne?
2 milyon 150 bininci oldunuz.
Alo kız Hayriye.
Bizimki tıp kazandı, sizinki ne kazandı?
Ha, bizimki de 10 bine girdi. Ama sondan girdi.
Hazırlan kız hadi köye gidiyoruz.
Rüyada mıyım ben? Yeter!
Sesim yetmedi.
Yeter! Hocam okula kar spreyi getirdim. Camları süsleyebilir miyiz lütfen hocam?
Bana ver bana.
Hayır önce ben yazacağım sonrasına bakarız. Ay camlar küçücük ne yapayım HG yazabildim.
HG mi?
Hoş geldinin kısaltması.
Canım yalnız 2023 bitti 2024'e giriyoruz.
Ay biz 2024'e mi giriyorduk? Düzeltiyorum. Ay, oldu işte.
Yalnız 2040 yazdım.
Çok biliyorsan sen al.
Ve oldu.
Şuna bakın lan. Hamburger çizdim.
Şimdi bir profesyoneli izleyin. İşte alın size çam ağacı. Emre bu ağaç sana gir. Anne bugün ayrı bir güzelsin ha. Ya sana ne diyeceğim biliyorsun zaten sınavlarımı da yükselttim. Bana yeni yıl hediyesi alacaktınız ya.
Allah Allah biz yeni yıl mı kutluyoruz ne alaka?
Ya tamam kutlamayın ama hediye alın ne alacaksınız?
Bok alacağız istiyor mu?
Ya anne çok önemli bir isteğim var ama hemen hayır...
Hayır.
Hemen hayır deme biraz düşün diyecektim. Ya biliyorsun zaten uzun zamandır telefon istiyordum. Benim telefonun artık ömrü doldu. 2024'te 8. yılına girecek. Kamerası desen tost makinesi gibi çekiyor. Bataryası desen yakında patlayacak evi ateşe verecek. Yani kısacası zaten benim telefon sizlere ömür. Bana yılbaşı hediyesi olarak bir telefon alın ya. Anne? Ee?
Hemen hayır deme dedin ya ondan bekledim. Hayır.
Of ya anne.
Ee ne izliyoruz?
O ses Türkiye.
Klasik. Mandalina isteyen.
Bana ver Mine abla.
Ah.
Hadi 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 gelin. Toplanın böyle tabu oynuyoruz. <laughs> Şuna bakın lan bu ne böyle? <laughs> Ee, tek sorun nasıl oynandığını bilmiyorum ama çözeriz.
Ya salla kanka bırak şunu bende tombala var.
Tombala mı? Tabuyu ne yapalım ya tombala varken getir. Çok az kaldı giriyoruz.
Yapma ya. Ya yapma. Yap. Kulağım.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Yeni yıl! Beyler bekleyin ya. Lan durun oğlum. Bekle lan lan dur. Vurma lan dur dur. Yeni yıl hoş geldin. Hadi oğlum devam devam. Lan oğlum yapma diyorum.
Ee ne değişti şimdi? Bari abone olup videoyu beğenin de kanalda bir şeyler değişsin.
Ne oldu? Girdik mi? Lan saat 12.30 olmuş ya.
Hangi tip sensin yorumlara yaz.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately.